Bu seccade konusuna ne diyorsunuz?
Şöyle başlayalım mı bu? Ben dinledim şimdi biraz sizi de.
Evet.
Şimdi mesela kutsallık hikayesi, bu ilginç bir şey çünkü kutsal, dünyada hiçbir şey kutsal değil. İnsanlar ona kendi dinleri, inançları nedeniyle kutsallık atfediyorlar. Ve esas inananlar bu kutsallığa uygun davrandıkları ölçüde de inanmayanların saygısı oluyor o eşyalara, ritüellere vesaire. Şimdi benim sorum şu. O seccade niye yerde bırakılmış?
Ha.
Çünkü ritüel seccadeyi nasıl özenle açarak üzerinde namaz kılınıyorsa aynı özenle katlamayı ve kaldırmayı gerektiriyor.
Evet.
Şimdi demek ki orada o özen zaten yokmuş. O zaman da ona yabancı olan insanların gelip orada hani özenli olmak için özel gayret sarf etmelerini beklemek bana garip geliyor açıkçası. Bu dünyanın her yerinde böyle. Şimdi bilmediğimiz yerlere gittiğimiz zaman ya da bilmediğimiz insanların evlerine gittiğimiz zaman orada bir düzen var ve biz o düzenin normal, her zaman olması gereken düzen olduğunu varsayarız. Aa, bu biblo niye buraya konmuş demeyiz. Ya da bu halıyı niye buraya sermişler demeyiz yani. Burada da tabii o hengame içinde evet bir şey var. Yani seccadeyi görseydi muhtemelen aa, burada seccade var diyecekti birisi. Yani kaldıracaklardı tabii ki. Ama o olmamış. Yani bir kere böyle bir işin zemininde hani çok fazla da üzerine konuşmaya değmeyecek bir durumumuz var.
Evet.
Ama eğer siyasi olarak yorumlamak gerekirse ben şu soruyu soruyorum. Bu olayın bütününe baktığımız zaman, siz çok iyi tartıştınız her yönüyle, bütününe baktığımız zaman daha önce Millet İttifakı'na verecekken şimdi Cumhur İttifakı'na verecek insan var mıdır?
Evet.
Bence yoktur. Ama daha önce Cumhur İttifakı'na verecekken şimdi Millet İttifakı'na verecek az sayıda da olsa insan olabilir diye düşünüyorum ben. Özellikle bu Kılıçdaroğlu'nun işte samimi Müslümanlara sığınıyorum lafıyla beraber. Yani insanlar, muhafazakar kesim herhalde Kılıçdaroğlu'nun birdenbire sünni bir dindar olmasını beklemiyorlar. Ama onun namuslu, açık, samimi, dürüst bir insan olmasını istiyorlar. Ona oy vermek istiyorlar. Ve bu olayda da Kılıçdaroğlu öyle biri olduğunu gösterdi. Önemli olan bence bu. Gerisi aslında Tayyip Erdoğan'ın çaresizliğini yansıtıyor. Yani Tayyip Erdoğan'ın bu kadar seccade lafı etmesi, ortalığa çıkması elinde çok fazla hani araç gereç kalmadı. Yani nereye, neyi savunacak, ne üzerinden bu kampanyayı yürütecek çok fazla bir şey yok elinde. Dolayısıyla bu tür hani gündelik olaylara takılmaya daha müsait şu anda.
Yani bu kampanyada yine işte yani beklenen oluyor aslında herhalde. İşte PKK, FETÖ, mesela Seccade'yi Pensilvanya'ya bağladı. HDP size talimat mı verdi diyor.
Evet.
İşte ondan sonra Amerika Büyükelçisi'nin Kılıçdaroğlu ziyareti üzerinden bir anti-Batı şeyi de olacak. Bu temalar tüketildi mi yoksa yine de bunun bir şeyi var mı? Tuttuğu bir kitle var mı?
Yani şöyle, bence yok artık.
Hı.
Çünkü tuttuğu bir kitle, ideolojik olarak tuttuğu bir kitle var ise ki tabii ki var. Ama onlar zaten tamamen bu işe kendilerini adamış durumdalar. Onlar zaten Cumhur İttifakı'na verecekler, Tayyip Erdoğan'a oy verecekler.
Hı hı.
Yani onları yeniden ve yeniden kazanmanın bir anlamı yok. Öte yandan şimdi bu seccade işte Pensilvanya'ya bağlanması şunu da söylüyor. Pensilvanya'ya bağlanmadığı takdirde çok zayıf bir argüman
Evet.
Evet, aynen.
aslında.
Doğru.
Yani mecburen Pensilvanya'ya bağlıyor. O da hiç inandırıcı değil.
Hı.
Yani dolayısıyla aslında ya bunu şimdi Tayyip Erdoğan'ın tabanındaki insanlar da muhtemelen görüyorlar. Ama onlar da ideolojik olarak bir büyük siyasi kavganın içinde olduklarını düşünüyorlar ve Tayyip Erdoğan ne kadar aciz durumda kalsa bile ona oy verecekler. Ama bütün bu olay bence Tayyip Erdoğan'ın gücünü göstermeli. Mesela şöyle düşünelim. Tayyip Erdoğan şöyle deseydi: Bay Kemal seccadeye basmış. Boş verin arkadaşlar. Onlardan zaten istediğimiz bir şey yok. Onların zaten bizi anlamalarını beklemiyoruz. Biz başka bir dünyada yaşıyoruz. Biz başka bir geleceğe bakıyoruz. Ve bu gelecek şöyle şöyledir anlatabilseydi zaten hakikaten o seccadeyi hani tavlada kaybedenlerin koltuğunun altına tavla verilir, gönderilir gibi o seccadeyi de Kemal Bey'in koltuğunun altına verip gönderirdi. Ama Tayyip Erdoğan'ın başka söyleyecek hiçbir şeyi kalmamış durumda.
Hı.
O zaman da bu seccadenin üzerinde aslında tepinen kendisi. Yani diğerleri ayak basmış ama seccadeye. Seccadede tepinen var bir tane.
Evet.
O da Tayyip Erdoğan. O yüzden de eğer hani kutsala, biraz önce Elif'in söylediği gibi yani kutsala riayet edeceksek, yani bir şekilde saygı göstereceksek, o zaman en büyük saygısızlığı şu anda Tayyip Erdoğan yapıyor zaten.
Ama bir izleyicimiz demiş ki, Etyen Bey diyor ki, Etyen Bey'in atladığı şey şu demiş. Erdoğan'a daha önce oy vermiş kararsızların tekrar Erdoğan'a yönelmesine de neden olabilir demiş. Katılır mısınız bu yoruma?
Böyle bir 3-4 puan var. Evet, bu insanlar Erdoğan'a oy vermiyorlar ama Muhalefete de gidemiyorlar. Erdoğan'a oy vermemelerinin iki nedeni olabilir. Bilmiyoruz tam olarak, ölçülmüş değil. %3-4 gibi, yani bütün o Cumhur İttifakı blokunun içinde sayılabilecek olan bir grup bu. Bir rasyonel olmadığı için oy vermiyor olabilirler. Bir de ahlaken şu andaki yozlaşma nedeniyle oy vermiyor olabilirler. Her iki sebep açısından da düşündüğüm zaman ben bu kitleyi tatmin eden bir durum değil bu seccade hikayesi. Yani bu seccade olayından hareketle irrasyonel buluyorsa eğer Tayyip Erdoğan'a tekrar dönmesi çok zor. Gayri ahlaki buluyorsa da dönmesi çok zor. Başka türlü bir büyük çatışma olursa ama mesela CHP kanadı yanlış yaparsa işte onlar o zaman Cumhur İttifakı'na dönerler. Yani CHP İttifakı geçmiş seçimlerde olduğu gibi dindar karşıtı, katı laik vesaire abuk subuk şeyler söylemeye başlarlarsa o zaman bu ortada kalan insanlar gidebilir. Yani ben şöyle düşünüyorum, bu AK Parti kararsızlarını AK Parti'ye döndürecek olan faktör AK Parti değil artık. Bu muhalefetin yanlışları ancak olabilir. Muhalefet yanlış yapmadığı sürece ben onların AK Parti ile çok uzun zamandır bir hesaplaşma yaşadığını düşünüyorum. Bu kararsız denen kesimin ve öyle kolay kolay hani bir iki tane gündelik detayla AK Parti'ye döneceklerini sanmıyorum. Ama dediğin gibi eğer CHP büyük yanlışlar yaparsa, tamamen dışlayıcı davranmaya başlarsa, yani o tür bir noktaya giderse gündem, o zaman tabii ki evet, Cumhur İttifakı'na dönerler o insanlar.
Evet. Bir de bir kitle var. Onlarda da bir şekilde yani kafaları karışık ama ikna edilmek istiyorlar. <laughs> Yani Erdoğan onları ikna etsin, AK Parti onları ikna etsin istiyorlar. Onlar için herhalde böyle yani tutunacak dallardan biri haline gelebilir böyle bir şey. Belki öyle bir gözleminiz var mı?
Yani bu ikna etsin derken nasıl ikna edecek? Yani ne yönde bir ikna bekliyorlar sence?
Yani AK Parti bir şey yapsın da biz tekrar AK Parti'ye oy verelim ve <laughs> Erdoğan'a oy verelim diye bekleyen bir insan kitlesi de var yani. Hani böyle bir kafalarında bir takım şüpheler var ama.
Yani işte evet, bence bu biraz mesela bu rasyonel, irrasyonel dediğim çizgide olanlar için geçerli.
Onlar için Aydın Ünal devreye girdi.
Mesela şu anda Mehmet Şimşek dönseydi ve Mehmet Şimşek'le belirli bir konularda çerçevede anlaştığı ortaya çıksaydı iktidarın, o zaman seçmenlerin bir bölümü nezdinde muhalefetle iktidar arasındaki fark daralacaktı.
Evet. Evet.
En azından ikisi de aynı rasyonel politikalara dönecekler diyeceklerdi. Tayyip Erdoğan yanlışlarından öğrenmiş demek ki <clears throat> diyeceklerdi vesaire. Bu tür bir kitle için belki anlamlı olabilir ama <clears throat> Tayyip Erdoğan'ın öyle bir adım atma şansı da gözükmüyor şu anda.
Evet.
Yani Tayyip Erdoğan Bir seçime gidiyor. Seçime giderken zaten çok açık vermiş durumda. Mesela bu Mehmet Şimşek vesaire olayları bir itiraf. Yani ekonomiyi yönetemediğinin itirafı. Şimdi bu itirafı daha da yüksek sesle yapmaya kalktığı zaman bu sefer bazı kimseleri kazanırken başka grupları kaybedebilirdi. Çünkü bu artık zayıf bir Tayyip Erdoğan demek. Bu artık mesela eğer Hikmet Şimşek ortodoks politikalara dönecekse, eğer ortodoks politikalar Batı dünyasının politikaları ise, eğer Batı dünyasının ekonomi politikalarını uygulayanlar Batı dünyasının sömürgesi haline geliyorlarsa, hep bunları söyledi Erdoğan. O zaman Erdoğan Batı dünyasının sömürgesi olmaya doğru gidiyor demektir. O zaman da Cumhur İttifakı içindeki ideolojik olarak daha katı zümreler bunu bir soru işaretiyle karşılayacaklar demektir. Yani çünkü ne oluyor? Tayyip Erdoğan memleketi satıyor mu acaba?
Peki yeniden
Demeye getirdiğim şey Tayyip Erdoğan'ın alanının çok dar olduğu şu anda ve dolayısıyla da ideolojik olarak çok büyük risklerin alınamayacağı. O zaman da aslında biraz bence çok doğru bir kelime kullanacağım burada. Tayyip Erdoğan kendisini kadere teslim ediyor şu anda.